Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den selam. Xiaomi Poco X üç sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. SIM kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermiyor. Normal iğne ile topla iğne ile açmaya çalışmayın. Uçları çok sivri olduğu için zarar veriyor. Şu görmüş olduğunuz topla iğneyle deneyelim. Hemen yuvaya takıyoruz. Açabilmem için biraz bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da haliyle ucu sivri olduğu için bastırdıkça daha da aşağı iniyor. Bu sefer cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabiliyor. Peki sim kart açma iğnem yok, geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız topla iğnenin ucu pensele kestirin. Şu şekilde kestikten sonra bir taşa ya da mıknatısa sürterek biraz köreltin, geçici olarak kullanabilirsiniz. Sürekli kullanmanızı tavsiye etmiyoruz ama geçici olarak kullanabilirsiniz. Evet, geçelim konumuza. Hemen kendi iğnesiyle açıyorum. Şöyle yuvaya takıyoruz. Kendi iğnesi der ki buna standart bütün akıllı telefonları aynı iğneyle açabiliyorsunuz. Şu şekilde açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Şöyle. Yaylı olduğu için atıyor zaten. Mekanizma yay sistemi var içeride. Bastırdıkça geriye doğru atıyor zaten. Sim kartı nano kullanılmakta. Kesik tarafı şurada da kesik yeri var. Şekildeki gibi takıyoruz. Şu şekilde. Hafıza kartı ise hemen şöyle takıyoruz. Çift tarafları genelde arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi sim kartla hafıza kartı taktık. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler de sadece yorumun cevabı değil, sizleri anlayana kadar cevap yazmaya devam ediyoruz eyvallah. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.